Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya Dortmund'da yaşayan ve geçtiğimiz ay kendisine Loto'dan yaklaşık 10 milyon euro çıkan Kürşat Yıldırım gündemden düşmüyor. Kürşat bu sefer dolandırıldı. Kürşat'ı kim nasıl dolandırdı? Kaç parası gitti Kürşat'ın? Bunların hepsini tek tek anlatacağız. Şimdi Kürşat'a para çıkınca Kürşat ilk iş olarak ne yaptı? Ben anlatmıştım daha önce, beni takip edenler biliyor. Gitti bir tane Ferrari aldı. Hemen ardından gitti değerli izleyicilerimiz bir tane Porsche aldı. Daha sonra beraber olduğu kadından, Alman kadından ayrıldı. Daha sonra sürekli kahve içmek için gitmiş olduğu kafeyi satın aldı. Daha sonra Türkiye'ye gitti. Malatya'da 200 dönümlük içerisinde 600 tane badem ağacı bulunan bir tarlayı, bahçeyi satın aldı. Daha sonra memleketi Kırşehir'e gitti. Orada spor kulübüne yardım etti. Yine kendisinin anlattıklarına göre odunu kömürü olmayanlara da yardım ettiğini söylüyor. Annesine babasına İstanbul'da da bir tane daire aldığını ifade etti. Şimdi Kürşat parayı hızlı bir şekilde harcamaya devam ediyor. Bu arada Kürşat şöhreti çok sevdi. Türkiye'ye gitti, televizyonlara çıktı. Almanya'da her gün bir televizyon kanalında, gazetede, orada burada. Kürşat'ın şöyle bir özelliği var. Diğer pek çok loto milyoneri çıkıp bana para çıktı demedi. Kürşat parayı aldı, ertesi gün gazetenin kapısına gitti. Ben parayı buldum dedi. Kürşat'ın böyle bir şey var. Şöhreti sevdiği zaten ortada. Şimdi düşünün. Size lotodan, işte totodan, motodan, piyangodan bu kadar para çıksa siz ilan eder misiniz? Gazeteye gidip bu parayı bende diye der misiniz? Ben demem. Neyse, Kürşat'ın vardır bir bildiği herhalde. Şimdi Kürşat acayip hızlı bir şekilde bu parayı harcıyor. Korkarım ki Kürşat'ın sonu da pek çok Toto, Loto milyoneri, milyarderi gibi 5 kuruşa muhtaç hale gelsin. İnşallah gelmez. İnşallah parayı doğru düzgün bir şekilde kullanır, değerlendirir. Şimdi ama çevremizde ya da gazetelerde gördüğümüz hep böyle oluyor. İnsanlar parayı buluyor. Çünkü parayı ve şöhreti aynı anda herkes taşıyamaz. Sapıtır.
Kürşat, sen parayı buldun. Yıllarca beraber olduğun kadından niye ertesi gün ayrıldın? Ve çıkıp neden gazetelere helal süt emmiş evlenecek birini arıyorum diye konuşuyorsun, haber yaptırıyorsun? Yakışıyor mu sana? Kadın açıklama yaptı. Dedi ki benim dedi yıllardır arkadaşım, hayat arkadaşım dedi. Ben dedi kendisine ulaşamadım. Ben de sizin gibi gazetelerden Kürşat'ın halini takip ediyorum diyor. Ortada bir sorun var değil mi? Neyse, Kürşat diyoruz ya, en iyisini biliyordur. Şimdi Kürşat geçtiğimiz hafta Türkiye'deydi. Türkiye'ye gitti. Televizyon kanalları orada burada Instagram'da görüyorum. İşte pozlar veriyor, onu veriyor, bunu veriyor. Kürşat orada bankamatik kartını, banka kartını kaybediyor. Almanya'ya telefon açıyor bankaya. Diyor ki ben kartımı kaybettim. Benim adresime yeni bir kart gönderin lütfen diyor. Daha doğrusu bankamatikten para çekerken kartını banka yutmuş. Daha sonra değerli izleyicilerimiz cep telefonundan mobil bankacılıktan giriyor ve hesabından para çekildiğini fark ediyor. Hemen bankayı arıyor. Ben bu tarihte zaten burada değildim. Benim hesabımdan 10.000 euro para çekilmiş diyor. Ve hesabı bloke ediyorlar. Kürşat'ın kartı teslim almadığı ortaya çıkıyor. Çünkü göndermiş oldukları mektupta hem kart hem de şifre bulunuyor. Kürşat'ın 10.000 euro gidiyor. Bankanın bunu tazmin etmesi gerekiyor. Yani kartı kime verdi? Kim nasıl çekti? Bu bankanın problemi ama bugünden yarına değil, bir zaman, bir süreç bu. Elbette Kürşat 10.000 euroyu alacak. Zaten Kürşat için artık 10.000 euro para değil, çerez parası. Kürşat havaya atıyor 10.000'i. İnşallah Kürşat, bak en büyük temennim bu parayı yararlı bir şekilde insanların da fayda göreceği bir yatırıma, bir işe koyarsın ki bu paran da eriyip gitmez. Bak parayı çalıştırmak, yatırım yapmak da ayrı bir meziyet, ayrı bir iş. Şimdi cebinize 100 milyon euroyu parayı koyun ya da 10 milyon euroyu koyun. Bir iş yapın diyelim size. Ne iş yapacaksın? Nasıl değerlendireceksin? Hadi buyurun cevap verin, videonun altına yazın. Bu da bir iş. Yani para var, iş bitmiyor. Bir de Kürşat şöhreti çok sevdi. Oradan televizyondan, gazeteden, Instagram'dan şimdi bir hesap paylaşmış. Çiko diye. Instagram hesabının adı.
Geçen hafta yine bir açıklama yaptı. Diyor ki 5000 euro, 3500 euro ve 1000 euro dağıtacağım diyor. Bana mesaj atanlara. Ne yapmak istediğinizi yazın bu parayla, ben size para vereceğim diyor. Şimdi bu bir kere çok ayıp bir şey. Çok ayıp bir şey. Sen madem insanlara yardım edeceksin, bunu böyle aleni bir şekilde şova dönüştürerek yapmayacaksın. Çevrende akrabaların, gerçekten yardıma muhtaç olan insanlar elbette vardır Kürşat. Bunu şova dönüştürüp ben para dağıtıyorum, Instagram'dan bunu ilan etmek ne bizim kültürümüzde var ne de ortaya çıkıp bizim kültürümüzde bende para var demek var. Olan var, olmayan var. Şöhreti sevdin, parayı tabii ki sevdin. Bir noktaya kadar seni anlıyorum ama bana Instagram'dan mesaj atın, beni takip edin, para dağıtacağım falan demek hoş olmuyor. Para senin. İstersen parayla takla at. İstersen git Türkiye'ye Boğaz Köprüsü'nden parayı saç. İstersen ne bileyim sokakta, caddede falan para dağıt. Bu senin problemin. Bizimle hiç alakası yok. Biz sadece yaşanan bu süreci bir gazeteci olarak anlatıyoruz. Sonunun da, senin sonunun da inşallah diğer loto, toto neyse işte onların sonu gibi olmamasını temenni ediyorum. Ama her gün gündemdesin bak. Bunu da iyi yapıyorsun. Takdir ediyorum seni. Gazeteye çıkıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Arabaydı, Ferrari'ydi, bilmem neydi. Benzin alırken Instagram'da gördüm seni. İşte paylaşıyorsun, şöyle böyle hareketler falan bir şeyler yapıyorsun falan. Kürşat. Enteresan bir tipsin sen. Bak hakikaten enteresan bir kişiliksin. Evet değerli izleyicilerimiz, sizler Kürşat'la ilgili ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Bak kısaca anlatmaya çalıştık Kürşat'ı. Kürşat bu. Siz ne düşünüyorsunuz Kürşat'ın bu yaptıklarıyla ilgili? Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi sizi çok çok sevindirecek olan güzel bir haber vereceğim. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsatı açıklıyorum. Hiç Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan ister kendiniz için, ister eşiniz için, isterseniz aileniz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız emeklilikle ilgili bütün durumunuzu öğrenmek, emeklilikle ilgili tüm müracaatlarınızı yapmak ve emekli maaşına kavuşmak istiyorsanız Türkiye'de bugüne kadar hiç yapılmayan büyük bir fırsatı, imkanı ayağınıza kadar getiriyoruz. Hiç Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 546 102 41 42 WhatsApp hattına hemen şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum.
Emeklilik danışmanlığıyla ilgili olarak sınırlı sayıda vatandaşımız bu büyük fırsattan yararlanacak. Şimdiden önümüzdeki ay başlayacak olan bu hizmetten yararlanmak için hemen mesaj atın. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum deyin ve isminizi hemen kaydettirin. Ve daha sonrasında uzmanlarımız sizinle irtibata geçecek, randevu verilecek. Dünyanın neresinde olursanız olun görüntülü bir şekilde sizinle görüşülecek ve ardından da emekliliğinizle ilgili tüm işlemler yapılacak, tüm müracaatlarınız yapılacak, tüm dilekçeleriniz verilecek ve emekli maaşı banka hesabınıza yatacak. Özellikle yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımlar, yani annelerimiz, mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes bu büyük fırsattan istifade edebilir. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın kaçırmayın. Hemen şimdi danışmanlık almak istiyorum diye mesaj atın ve isminizi kaydettirin. Önümüzdeki ay bu büyük fırsattan istifade edin ve emekli maaşına kavuşun. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.